İran bildiğiniz gibi 85 milyon nüfusu olan dünyada ikinci büyük doğalgaz rezervine, üçüncü büyük de petrol rezervine sahip bir ülke. Ancak son yıllarda maruz kaldığı yaptırımlar nedeniyle ciddi problemler yaşıyor. Özellikle en önemli ihracat kalemi olan petrol, petrol ürünleri ve petrokimya ürünleri ihracatını yapamıyor. Bu sebepten de döviz konusunda sıkıntılar yaşıyor. Ancak bazı yollar bularak bir miktar da olsa şu anda petrol ihraç etmeye çalışıyorlar. Oradan elde ettikleri geliri de zaruri ihtiyaçlarında kullanıyorlar kontrollü bir şekilde. Ancak Türkiye'nin burada bir farklı yeri var. Petrol, petrokimya ürünleri yaptırıma dahil olmasına rağmen doğalgaz yaptırıma tabi değil. Dolayısıyla Türkiye'nin İran'dan olan doğalgaz ithalatı devam ediyor. Yaklaşık yılda 10 milyar metreküp civarında. Buradan oluşan fon Türkiye'de bir devlet bankasında birikiyor ve İran Türk ihracatçıları İran'a yaptıkları ihracatlarda bu fonlardan İran Merkez Bankası'nın kontrolünde kullanıyorlar. İran tabii Türkiye ile kültürel olarak birbirine çok benziyor. İran'a gittiğinizde kendinizi çok yabancı bir yerde gibi hissetmiyorsunuz. Türklere karşı da düzgün davranıyorlar. Ancak zor bir ülke. Çok iyi incelemek lazım. Acele etmemek lazım. Özellikle hizmet sektöründe çok büyük potansiyeli olan bir yer. Mesela düzgün bir fast food zinciri yok İran'da. Otel sektörü çok son derecede zayıf. Yani yaptırımlar eğer bir şekilde kaldırıldığı takdirde İran'da bu konuda çok büyük talep olabilir. Öbür taraftan İran'da enerji çok ucuz Türkiye'ye göre. Elektrik çok ucuz. Enerji girdisi yüksek olan ürünlerin İran'da üretilmesi düşünülebilir. Bir de İran okumuş, kültürlü bir toplum. İngilizce bilen sayısı çok fazla ve özellikle kendilerinin bir ihracat pazarı olarak kabul edilmemesini, mümkünse üretimin İran'dan yapılmasını istiyorlar. Dolayısıyla yabancı sermayeyi İran'a çağırıyorlar. İran'da yatırım yapmak ileriye dönük olarak bakıldığında bence çok yerinde bir hareket olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi özellikle enerji girdisi yüksek olan ürünler olabilir.
Hızlı tüketim malları olabilir, gıda sanayinde yatırımlar olabilir, hizmet sektörü dediğim gibi olabilir, madencilik sektörü olabilir. İran yine dünyada en büyük çimento üretim kapasitesine, seramik üretim kapasitesine sahip bir ülke. Demir çelikte çok yüksek miktarda üretim yapıyorlar. Ortaklıklar düşünülebilir veya bu tür tesisler orada satın alınabilir. Fırsatları ileriye dönük de pazar açısından çok fırsatlar olan bir yer.